Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2013 oynuyoruz ama 2021 yani geçen sezonun yamasını oynuyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar normalde 2022'yi kuracaktım ama arkadaşlar 2022'yi çok iyi bulamadım ve o yüzden geçen seneyi kurmaya karar verdim. Mesela Beşiktaş'ta Aboubakar yok. Fenerbahçe'de Samatta, Galatasaray'da ve Trabzon'da Baker, Marlon falan yok. Yani arkadaşlar geçen seneyi kurdum ben arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bunda arkadaşlar Türkçe spiker de var. Normalde spiker İngilizceydi ve dilde arkadaşlar İngilizceydi ama arkadaşlar Türkçe spikeri koydum ben Hasan Mustan ama arkadaşlar ben bunları kısacağım çünkü çok ses gelmesin arkadaşlar. O yüzden yani bunları kısıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani bakın formalar da geçen sezon yani zaten geçen sezonun yaması bakın Süper Lig işte bakın yani bakın mesela Beşiktaş, Fenerbahçe, bakın arkadaşlar ya çok güzel. Çok güzel. Stadyumları var, adları ama stadyumlar arkadaşlar farklı. Vodafone Park mesela ama farklı yani böyle. O zaman arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçı yapalım arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe maçı olsun. Rövanşlı olsun. İlk maç Beşiktaş'ın kendi evinde, ikinci maç Fenerbahçe'nin evinde. Her yerde Beşiktaş Fenerbahçe yapıyoruz. Sonra Beşiktaş Galatasaray Fener Galatasaray işte Trabzonlar'da yaparız arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Ayarladık her şeyi arkadaşlar. Vodafone Park'ı seçelim hemen. Evet. Tamamdır. Gece yaz tamam. Her şey böyle olsun. Kadro oyun planı. Larin'i alalım bari N'Koudou'nun yerine. Tamamdır. Hadi bakalım başlama vuruşu diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar normalde Türkçe spiker var ama arkadaşlar çok ses çıktığı için videodan yani çok ses çıkabilir, o yüzden Türkçe spikeri kapattım arkadaşlar yani o yüzden arkadaşlar, yoksa açardım Türkçe spikeri. Neyse geçelim maçı arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe İlk maç Beşiktaş'ın kendi evinde ve maç başladı. Bernard Mensah. Mensah. Şimdi bu arada hakem faul verdi. Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı tutuyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bilmeyenler de vardır ama her videoda söylüyorum. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaş'ı tutuyorum. O yüzden arkadaşlar Beşiktaş'ı aldım. Şimdi Mesut Özil. Fenerbahçe geliyor. N'Sakala. Josef de Souza. Aboubakar.
Şimdi Abubakar, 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 Abubakar. Abubakar, Abubakar gidiyor. Abubakar gol mü? Abubakar 1-0 arkadaşlar. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Vincent Abubakar. Arkadaşlar yamayı yapanın da eline sağlık diyorum yani. Çok güzel yama. Süper Lig'li falan. İncelemeyi unuttuk arkadaşlar. Rövanş maçını yapmadan önce arkadaşlar size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kamera birazcık karanlık olmuş olabilir yani özür dilerim. Çünkü başka bir uygulamadan çekiyorum. Movive, çünkü arkadaşlar üstte Movive yazıyor ya, o zaman kötü oluyor. Bir de arkadaşlar PES 2013 Beşiktaş kariyeri Rebuild gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya en az 50-60 like atın lütfen. O zaman Fenerbahçe ve Galatasaray'da gelir. İlk önce Beşiktaş eğer 50-60 like gelirse Fenerbahçe. Yapamazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar diyorum. Ve maça geri geçiyorum. Beşiktaş 1-0 önde. Karar atmış. Vida. Abubakar. Abubakar. Attila Szalai. Ghezzal. Mensah. Hadi Mensah. Mensah. Bernard Mensah. Beşiktaş 2, Fenerbahçe 0. Beşiktaş Fenerbahçe karşısında 2-0 önde. Farkı Mensah'la 2'ye çıkarıyoruz arkadaşlar. Mensah. Arkadaşlar bakın normalde PES 2013 ve PES 2012 normalde aynıydı ama sonra PES 2012 sevilmeye başladı. Neden? Çünkü arkadaşlar PES 2013'te Türkçe spiker çıktı. Hasan Mustan. Yani diğer serilerde de Türkçe spiker vardı ama ilk önce PES 2013'te çıktı. Herkes PES 2013'ü seviyor. Ben de 2013'ü seviyorum ama arkadaşlar herkes belki sevmiyordur. Herkes belki başka serileri de sevebiliyordur. Mesela 2014, 2015, 2016'yı sevebiliyordur. Ben PES 2016'yı hiç sevmiyordum yani. Oynuyorduk ama güzel bir oyun değildi. Zaten Camtasia'dan çekince de donuyordu arkadaşlar. Donuyor. Donarak izliyorduk YouTube'dan. O yüzden yani ben 2013'ü seviyorum ama arkadaşlar herkes 2013'ü sevecek diye bir şey yok. Yani 2013 seviliyor ama bazı diğer serileri de sevenler vardır belki. Şimdi Vida, Vida. Maçtaki 0 önde Beşiktaş, Abubakar. Topukla pas Serdar Aziz. Larin. Abubakar, haydi Abubakar. Abubakar ve arkadaşlar Abubakar 3-0. 3-0 oluyor arkadaşlar. Abubakar'ın golüyle Beşiktaş 3-0 önde. PES 2016'da oynadığımız aynı kolla oynuyorum.
Attila Szalai. Attila Szalai. Serdar Aziz. Oğuzhan. Mensah, Bernard Mensah. Mensah gidiyor. Ve gol! 4-0 Mensah. Bernard Mensah. Fenerbahçe'ye karşı tarihi bir fark mı geliyor acaba? Bernard Mensah. 2-0 arkadaşlar. Mensah. Arkadaşlar bu arada bu yamayı ben kurdum. YouTube'dan çok güzel bir yama. Yani Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray diğer Avrupa takımlarındandı ama artık öyle yok. Artık arkadaşlar yamalı. Arkadaşlar bakalım Fenerbahçe'ye karşı tarihi fark mı atacağız? 4-0 öndeyiz. Jose Sosa, Gökhan Gönül. Gökhan gidiyor. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Attila Szalai. Attila Szalai. Domagoj Vida. Caner Erkin. Caner'in vuruşu Ersin'de kaldı. Evet arkadaşlar. Bari şöyle yapayım da. Oğuzhan. Ersin. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı skoru Beşiktaş 4. Fenerbahçe 0. Arkadaşlar yatakta oynuyorum bu arada. Maça ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Arkadaşlar bakın siz bu PES 2013'ü PlayStation'a gidip aşağıda internet kafede PlayStation'da oynamayacaksınız aga. Eğer hangi bilgisayarınız kaldırıyorsa, bakın benimki kaldırdı. HP benim bir de bilgisayarım. Hangi bilgisayarınız kaldırıyorsa ona yükleyeceksiniz. Evde bu yamayı kurup oynayacaksınız. PlayStation'da oynamayacaksınız. Bilgisayarda daha iyi olur. Şimdi Serdar Aziz vurdu. Ersin. Yani böyle arkadaşlar bilgisayar yükleyin oynayın. Hiç PlayStation için para vermeyin. Abubakar gidiyor. Abubakar. Vincent Abubakar. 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 Oha Abubakar. Güzel vuramadı. Şimdi Raşit Gezal. Gezal, Raşit Gezal, Raşit Gezal. Hadi Gezal. Larin. Kallarin. Hadi Larin, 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 Larin. Hadi Larin, Larin, Larin. Larin. Ah be. Attila Szalai. Raşit Gezal, Raşit Gezal. Gezal ve 5-0. Gezal 5-0. Raşit Gezal Fenerbahçe'ye karşı tarihi fark attık. Gezal 5-0, Beşiktaş 5. Fenerbahçe 0 oluyor. Gezal. Gezal arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk PES 2013 videomda arkadaşlar bildiğiniz gibi PES 2016 oynamıştık ama ben 2016'yı o kadar da çok sevmemiştim. 2016 kötü bir oyun ya. Hem de baksana Beşiktaş, Fener, Galatasaray yok. Diğer Avrupa takımlarında ve Süper Lig'de yok arkadaşlar. O yüzden kötü bir oyun 16. Ben kendim oluşturdum ve zordu zaten oluşturmak. Uğraştım uğraştım. TFF 1. Lig'de ulaştım. Oluşturdum. Pelkas gidiyor. Dimitrios Pelkas. Filip Novak. Filip Novak. Novak aman aman aman. Mesut Özil. Mesut. Vida. Olsan. Mensah. Mensah Abubakar. Abu'ya Abu'ya doğru. Abu offside ama. Abubakar zaten pozisyon offside'di arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Attila Szalai. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül gidiyor. Gökhan gidiyor. Gökhan da top. Gökhan Gönül. Beşiktaş 5-0 önde. Ersin çıktı aldı. Bizde de şu anda iyi bir kaleci arkadaşlar Ersin Destanoğlu. Göztepe ve Galatasaray maçında penaltı kurtarmıştı. Bir de geçen sezon Kasımpaşa maçında bir de Şampiyonlar Ligi'nde PAOK maçında penaltı kurtarmıştı Ersin. Ersin tam 4 penaltı kurtardı. Malatyaspor maçında keşke kurtarsaydı, o zaman 5 olurdu. Evet, offside arkadaşlar. Evet, ilk maçta Beşiktaş Fenerbahçe karşısında tarihi bir skorla 5-0 önde. Oyuncu değişikliği yaptı. Biz de oyuncu değişikliği yapalım bari. Bari oyuncu değişikliği yapmayalım ama Rıdvan alacağım. Ay Lens ne ya? Ulan alamadım ha. Tamamdır, Rıdvan aldık arkadaşlar oyuna. Ve Beşiktaş'ta en sakala çıkıyor Rıdvan Yılmaz. Genç oyuncu Rıdvan oyunda. Rıdvan'ı da seviyoruz. 82'de oyundan çıktı en sakala. Filip Novak. Joseph Mensah. Bernard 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 Mensah atamadı arkadaşlar golü. Evet, oyuncu değişikliği yapıyor. Arkadaşlar normalde ben yapmıyorum oyuncu değişikliği ama oyuncu değişikliği yapmadıkça oyun kendi yapıyor yani. Evet, Atiba oyuna girdi. Hadi Mensah. Papi Cisse. Papi Cisse. Papi Cisse.
Mesut Özil, Atiba. Atiba verdi. Lan verdi diyorum lan. Atilla Szalai 5-0 bitiyor maç değil mi? Evet arkadaşlar ben galiba oynamayacağım şimdi. Yani oynamayacağım derken son anlar bırakayım da Fener atsın diyecektim ama evet son düdük arkadaşlar. Maçın sonucu Beşiktaş 5, Fenerbahçe 0. Fenerbahçe karşısında tarihi bir fark elde ettik arkadaşlar. Şimdi videoyu hiç bitirmiyorum. Kesmiyorum videoyu. Direkt rövanş arkadaşlar. Evet arkadaşlar Beşiktaş bu sefer çubuklu formayla çıksın. Başlama oluşu diyorum. Ve maça geçiyorum. Fenerbahçe'nin stadında arkadaşlar.
Şu anki dönem daha beter bence. Erdoğan daha pis Menderes'ten.
Maça geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar maça geçiyorum.
İşte onu diyorum, bu beter diyorum Menderes'ten.
Şimdi Pelkas, Dimitrios Pelkas. Pelkas gidiyor. Pelkas. Pelkas. Pelkas verdi Samatta'ya. Samatta Ersin. Maça golle başlayabilirdik. Arkadaşlar bu arada ben bu maçta Fenerbahçe'yim. Bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçe'yi aldım. Arkadaşlar bunu Fenerbahçeli kardeşlerim için aldım. Ben normalde Beşiktaşlıyım. Fenerbahçeli kardeşlerim için bu maçta Fenerbahçeli oynuyorum. Şimdi Caner. Pelkas'a gelmez mi o top ya? Rozye. Pelkas. Haydi Coca-Cola gidiyor. Samatta. Samatta vur topa. Samatta Ersin. Samatta. Ersin çıkardı. Of çok bastım, çok bastım ya. Çok bastım. Hadi Osayi yetişirsin. Harika Osayi. Ver pas. Hadi, hadi Mesut. Hadi Pelkas. Pelka vur. Pelkas. Pelkas. Neyse abi sinirlenmek yok, sinirlenmek yok. Futbolda böyle şeyler olur. Futbolda böyle şeyler oluyor. Sinirlenmek yok. Offside Samuel. Nasıl offside? Neyse sinirlenmiyorum. Tekrardan hatamı düzeltiyorum. <laughs>
Anlatmıyorum ki ben. Geveze, benim kadar dinle.
Josef de Souza. Atiba. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Serdar. Serdar.
Hadi Osayi. Offside maalesef. Abi offside verdi ya. Gol atamayacağız gibi. Abi hadi bari ilk yarı 2-0 bitirelim de. İkinci yarıda farklı koşalım ya. Hadi Samatta, Samatta git. Yaparsın sen Samatta. Çok offside'e yakalanıyoruz. Haydi Mesut Özil, haydi Mesut Özil, haydi Mesut. Haydi. Geçen sene 67 giyiyordu Mesut. Şimdi 10 giyiyor. Bize de bu sezon golü var. Geçen sene 3 gol atamamıştı, sakatlanmıştı. Ama bu sene iyi oynuyor. Tam 8 golü var. Bize de penaltıdan attı. Olamaz, olamaz. Josef de Souza. Olamaz, olamaz. Allah'tan Altay kurtardı. Offside'miş. Abi çok offside oluyor lan. Biz iki kere, onlar da bir kere. Hayır, Altay ne yaptın Altay? Altay ne yaptın? Abi hata yaptım ya. Gol atamıyoruz. Oo yedik. Yedik. <gasps> Altay! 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 Altay Bayındır. Altay Bayındır müthiş. Geçen sene çok iyi kaleciydi. Bu sene Uğurcan çok iyi. Altay'ın formu niye düştü? Hayır.
Ege neredeymiş burada?
Gol yiyorum.
Evet.
Gol yiyorum arkadaşlar.
Ege burada.
Maalesef kornerden yedim abi. Pelkas, Pelkas Allah. Hadi Pelkas. Hadi Samatta git. Samatta. Abi hadi Samatta ya. 1-0 gerideyiz bizim için. İyi değil. Hadi hadi hadi. Hadi gol. Gol. Samatta. Samatta attı. 1-1. Coca-Cola. Coca-Cola attı. 1-1 oldu. Fenerbahçe 1. Beşiktaş 1. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. 1-1. 1-1 oldu. Bu golü istiyorum hemen. Attık. Montero. Abi hadi 2'ye atalım ya. 1-0 geri düştük az önce ya. Çok fena yedik. Kornerden. Altay kurtardı ama. Mesut Özil, Mesut Özil, Mesut. Hadi Mesut, Mesut. Samatta, Samatta, Samatta. Hadi Samatta. Coca-Cola gidiyor. Hadi Coca-Cola. Coca-Cola vur Samatta. Samatta. Abi bir şans verecek galiba Beşiktaş ilk yarıda Mensah. Bitir ilk yarıyı. Hoca bitir. Hocam bitir bitir. Hocam bitir bitir. Hocam bitirsene. Hocam bitir bitir bitir. Hocam bitir ya. Bitirmedi. Hadi Coca-Cola gidiyor. Hadi Samatta. Ah be Ersin ya. Hadi Ersin. Hadi Pelkas. Ah be. Evet ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı skoru Fenerbahçe 1 Beşiktaş 1.
Başlıyor ikinci yarıya Beşiktaş. Montero'dan al. Uf ya. Neyse sinirlenmek yok. Hadi Sosa, hadi Sosa. Lan Sosa ne yaptın Sosa? Abi hayır ya, hayır ya, yiyeceğiz ya. Hayır ya, hayır, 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 hayır. Offside, offside. Neyse. Neyse abi sinirlenmek yok ya. Sinirlenmeyelim diyorum ama ikiye basmam lazım acil. Acil ikiye basmam lazım. Hadi 2-1 olsun abi ya. İkinci yarıya iyi başladı Beşiktaş he. Caner Erkin. Hadi Caner. Röveşata, güzel bir röveşata. Hadi Gustavo. 2-1 olur bu maç hadi. Hadi Samatta ya. Hadi Samatta. Hadi Samatta git. Samatta. Vur. Abi yapma ya. Abi Ersin'i geçemiyorum ya. Bir Altay bir Ersin. Lan abi. Hadi hadi ya. Abi dondu. Heh. Hadi Pelkas. Ersin çıktı aldı ya. Abi ya 1-1 devam ediyor. 1-1 bitmesin bu maç hadi ya. Gustavo hadi. Hadi Mesut. Hadi Sosa. Hadi Pelkas. Pelkas. Hadi hadi. Gol! Pelkas! Fenerbahçe 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 önde Beşiktaş karşısında Pelkas. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 1. Fenerbahçe 2-1 önde. 1-0'lık yenilgiden 1-0 geriden gelip Fenerbahçe öne geçti 2-1. Bravo Pelkas. Arkadaşlar ben Beşiktaş neden kendi takımına böyle seviniyorsun diye sorarsanız arkadaşlar ben çünkü eğlence olsun diye yani eğlencede hayır diyorum yani gol yemeyelim diye eğlencede gol diye bağırıyorum. O yüzden eğlencesini yapıyorum ben. Beşiktaş ilk maçta farklı bir skorla 5-0 kazandı ama ikinci maçta 2-1 geride 1-0 öne geçtiği maçta. Hayır. Rozier'den al Gustavo alırsın sen. Sen Gustavo'sun ya.
Evet, yanlış söylemişsin. Özlem'e haklı. Özlem demiştin ya.
Hayır, hayır. Abubakar'a dikkat. Dikkat, dikkat. Dikkat. Oh, oh. Abi çok tehlikeli geliyorlar ya. Rosier kaçırdı.
Onlar da geliyor.
Altay. Fenerbahçe 1-0 geriye düştü ama 2-1 önde. Haydi Sosa vurabilirsin. Sosa vurabilirsin. Ah be Ersin. Müthiş çıkardı. Bravo Ersin'e.
Hadi hadi. Hadi Caner. Hadi Mesut. Çok iyi. Çok iyisiniz. Hadi Samatta. Pelkas. Hadi Pelkas. Pelkas çek. Çek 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 çek. Çabuk çek. Vur. Gol! Pelkas. Pelkas. Pelkas maçın adamı olacak. 3-1 oldu. Fenerbahçe 3. Beşiktaş 1. Fenerbahçe 3-1 öne geçiyor. Pelkas müthiş bir gol attı. Dimitris Pelkas. Fenerbahçe artık iyice rahatlıyor. Durum 3-1. Pelkas'ın golü arkadaşlar 3-1. Arkadaşlar maç bitmek üzere. Beşiktaş ilk maçı 5 farklı bir skorla 5-0 kazandı ama şimdiki maçta 3-1 geride. Fenerbahçe ilk maçta farklı mağlup olsa da şimdi 3-1 öne geçti. Fabrice N'Sakala gidiyor. N'Sakala da hop. N'Sakala ikinci gol mü Beşiktaş için? N'Sakala, N'Sakala, N'Sakala çevirecek mi? Ve top ağlarda. Maalesef kalemizde golü görüyoruz arkadaşlar. Fabrice N'Sakala'nın golü ve maalesef durum 3-2. Maalesef gol arkadaşlar. Hemen cevap geldi N'Sakala. Hadi abi ya. Dakika 90'da 3-2 olmuş. Duraklama kaç dakika? Kaç dakika? Abi 4 verme ya. 4 verme. 4 dakika çok ya. Hadi bitir hoca, bitir. Bitir, bitir, bitir. Bitir. Sosa, Mesut Özil, Mesut. Mesut. Direkt. Mesut Özil direkten döndü. Ve son düdük geliyor arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş'ı 3-2 mağlup ediyor. Kazanan Fenerbahçe. İlk maçı Beşiktaş farklı bir skorla 5-0 kazandı ama ikinci maçta arkadaşlar 3-2 mağlup oldu. Fenerbahçe ilk maçta 5-0 mağlup oldu. İkinci maçı 3-2 kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Beşiktaş'ım. Beşiktaş'ı tutuyorum ama Fenerbahçe ve Galatasaraylı arkadaşlarımı, Trabzonsporlu arkadaşlarımı seviyorum. Toplam skor şimdi 5'in üstüne 2 eklersek 7 oluyor ve 3 eklersek de 3 oluyor. Yani toplam 7-3. Yani Beşiktaş ilk maçı 5-0, Fenerbahçe'de ikinci maçı 3-2 kazandı arkadaşlar. Ve toplam 7-3 oldu. Yani Beşiktaş 7, Fenerbahçe 3. Beşiktaş toplamda 7-3 kazanmış oldu arkadaşlar. İlk maçı Beşiktaş kazandı. İkinci maçı Fenerbahçe kazandı. İlk maçı Beşiktaş 5-0. Rövanşı da Fenerbahçe 3-2 kazandı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, bay bay.